Ne desek duymuyor şimdi, öyle mi?
Öyle kıpırdayamadan uyur gibi yatıyor sabah akşam. İşte geldin gördün. Havvam ha toprak altında ha burada.
Ölmemiş ya. Bana yeter baba.
İşte sen de bununla avun, yakalanmadan kaç git buralardan.
Yok. Bir adım bile uzaklaşmam artık Havva'mın yanından.
Kafayı mı yedin sen oğlum?
Gitsem ne yapacağım baba? Sığınırım buraya. Hem Havva'yı sakladığına göre belli ki güvenli bir yer burası.
Olmaz öyle şey.
Neden olmasın baba? İnan gözüm gibi bakarım Havva'ya.
Ya olmaz dedim bir kere.
Niye onu de?
Yahu sen manyak mısın be oğlum? Havva'yı bulurlarsa değil parayı ödemek, Hamiyet Hanım sonumuzu yazar bizim. Zaten biz de buralarda pek kalıcı değiliz. Sen de vakit varken kaç git buralardan.
Aşk olsun be Remzi baba. Tek kelime etmem kimseye. Hem belki yardımım dokunur.
Ya istemez. Ya senin sağın solun belli değil. Ya kafan attığı zaman ne yapacağın hiç belli değil.
Yemin billah bir delilik etmeyeceğim. Hem Havva'm yaşıyor ya, gerisi umurum bile değil. Gözünü seveyim Havva'mdan ayırma beni baba.
Ya merhametten maraz çıkartma. Elini kana bulama diye acıdık sana. İnsanı yaptığına pişman etme be.
Elini ayağını öpeyim. Kulun kölen olayım Remzi baba. Hem bak sen duramıyorsun burada. Ben saniye ayrılmam Havva'nın yanından. Vakti gelince de hep beraber gideriz Amerika'ya.
Senin narına kızımın başını yakamam.
Öldürürüm kendimi. Çekerim silahı, sıkarım kafama. Zümrüt gözlümün yanında olamadıktan sonra yaşamışım ölmüşüm ne fark eder? Gömersin beni bahçeye, hiç değilse yakınında uyurum.
Allah'ım sen bana sabır ver. Ya sen benim başımın belası mısın ya? Tamam bak. Yusuf'un yanına bir adım bile yaklaşmayacağına dair şerefin üzerine yemin et ulan.
Yemin ederim baba.
Etliye sütlüye karışmayacaksın. Bir de elini bir daha silahına atmayacaksın. Bir de dediğimden bir gıdım bile çıkmayacaksın, tamam mı?
Ne dersen o baba.
Göreceğiz bakalım.
Allah razı olsun baba. Göreceksin bak, hiç pişman olmayacaksın. Yalnız bir şey söyleyeyim mi baba? Hakikaten helal olsun ha. Yani Havva'yı buraya getirmek büyük cesaret ister. Ne bileyim bir gören olur, duyan olur. Hiç korkmadınız mı baba ya? Kızma ya. Hani hiçbir sır mezara gitmemiştir ya, o açıdan söyledim ben.
Böyle ulu orta konuşursan mezara gidecek olan sen olacaksın. Kızım, senin ne işin var burada?
Odamdaki su bitmiş de doldurmaya gidiyordum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
He. Funda Hanım Havva'nın hemşiresi. Cüneyt de Havva'nın abisi. Bir müddet burada kalacak.
Siz bilirsiniz.
Sen de kızım suyunu al da geç odana artık.
Hı hı. Kızı yetmedi bir de abisi çıktı başımıza.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.